Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Ticaret Bakanı Ömer Bolat ile beraberindeki heyet, 13 Mart 2025 tarihinde Ukrayna'nıñ başkenti Kıyivde önemli temaslarda bulundı. Ukrayna Cumhurbaşqanınıñ Qırım Özerk Cumhuriyeti Temsilciliği ve Qırım Müslümanları Diniy İdaresi tarafından düzenlenen iftar programına katılan Türk heyeti, Qırım Tatar Milliy Meclisi yetkilileriyle de bir araya geldi. Bakan Yumaklı, Bakan Bolat ve Türkiye Cumhuriyeti heyeti, Qırım Tatarlarınıñ milli lideri Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu, Qırım Tatar Milliy Meclisi Başqanı Refat Çubarov, Qırım Müftüsü Ayder Rüstemov, Qırım Tatar Milliy Meclis Başqan Yardımcısı İlmi Ümerov, Ukraynanıñ Ankara Büyükelçisi olaraq atanan Qırım Tatar Milliy Meclisi Başqan Yardımcısı Nariman Celâl ile verimli bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede Rusya'nıñ Ukrayna'da başlattığı topyekün savaştaki ve Rus işgalindeki Qırım'daki son durum hakkında Türkiye'den gelen bakanlara bilgi verildi. Qırım Tatar Milliy Meclisi üyeleri Qırım Tatarları olmadan Qırım hakkında müzakere edilemeyeceğini bir kez daha vurguladı.